Rahata kavuştunuz mu biraz?
Razı olsun. İyi, iyi çok şükür. İyi yok. Her şeyimiz yerinde.
Rahat yuxlap kalkıyoruz şimdi.
<laughs> Rahat yatıyoruz.
<laughs>
Bombalar sesi yok. Tinçlik Allah'a şükür. Hiç kime göstermesin Yaradan Allah'ım.
Çok güzel. Siz amin.
Onlar çocukları, eşleri, anneleri ve babalarıyla savaşın tam ortasındaydılar. Kurtarılmayı bekliyorlardı.
Buraya bizi Allah razı olsun Türkiye Cumhuriyeti, e, çünkü bunu başka bir devlet kimse yapmazdı. Bize sahip çıktı, buraya getirdi. Bize bunda bütün elinden geldiği yardımı veriyor. Bütün iyilikleri yapıyor. E, ne yap, ne diyeceğiz? Allah razı olsun Türkiye Cumhurbaşkanı'ndan, burada hizmette bulunanlar hepsine Allah razı olsun diyoruz.
Eyvallah. Biz de hoş geldiniz diyoruz.
E, hoş bulduk. E.
Teşekkür ederiz.
Aşağıdemirtaş geçici konaklama merkezine yerleştirilen Ahıska Türkleri duygularını anlatırken kelimeler boğazlarına düğümleniyor. Anlatmak istedikleri çok duygu var ama yaşadıkları acı kelimeleri boğazlarında düğümlüyor.
Güzel imkanlar sundunuz. Çok memnun olduk hepinizden. En öncelikle Recep Tayyip Erdoğan'dan çok Allah razı olsun ki buralara çok bizi getirdiniz. Çok sıkıntı gördük ama böyle rahat ettiniz. Biz için çok makbule geçti.
Mutlu, mutlusunuz.
Çok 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 mutluyuz. Çok Allah hepinizden razı olsunuz.
Çok güzel. Çok güzel. Sizden de.
Allah uzun ömür gün versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Tanıyalım sizi. Sizi tanıyalım. İsim ne?
Nezire'dir adım.
Durum.
Müzeffer Nezire.
Siz anlatın durumu.
Duygularımızı ayrı ayrı anlatın.
Duygularınızı al- alalım sizin.
Söylemesi çok zor değil mi teyze? Anlatması da çok zor.
Yok.
Adamın dili dönmüyor ya. Konuşmak için kelimeler ucu kilitleniyor boğazınızda.
Onlar bu nenenin gelinleri, gelinler.
Bunlar bizler hepimiz ana bak, bu bizim kayınvalidemiz ya.
Siz nenenin gelinlerisiniz değil mi?
Biz kayınvalidenin beş geliniyiz. Bunlar hep en küçüğü benim. En büyüğü hanımımız budur, eltimiz. Bu sonrası, bu da sonrası.
Allah razı olsun.
Bizler hep eltiler. Sağ olsun ki güzel hepimizi bir yere yerleştirdi.
Bir de bir de bir de nene dört defa sürgün yaşamış.
Ya ha, tabii ki.
Evet, Gürcistan sürgünü, Özbekistan sürgünü, aa, Ukrayna'da da savaş çıktı. Oradan da gene sürgün. Bir Allah razı olsun Recep Tayyip Erdoğan'dan, Çavuşoğlu'ndan. Hep bizden Allah razı olsun.
Emeği geçen.
İçlerinde dört defa sürgün görenler var. Vatan toprağında olmak, bir bayrağın gölgesi altında yaşamak en çok özledikleri duygu.
Bununla dört kere ben kaçak gördüm.
Dört defa kaçak sürgün, yani kaçak gördüm derken sürgün
Dört kere ben kaçak gördüm.
Sürgün, sürgün.
sürgün yaşadım değil mi diyor.
Kaçak gördüm ama ki birden bu, bu kaçak birden yaman kaçak oldu.
Allah Erdoğan abimize de Allah hayırlı gün ömür versin, sağlık versin sizlere de. Bütün bize emeği geçenlerin hepsini Allah nece nece ömürler versin, nece bəxtlər versin, sağlık, selametlik versin herkese. Bizi bugünlere getirdiniz buralara, bu şey əzəbləri çekip bizleri günü bugün yediriyor, içiriyorsunuz. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Bu toprakları öpüyoruz. Allah bizi bu vatenden ayırmasın. Daha başka yerlere gitmeyek. Buralarda yaşayak. Bura bizim vatanımızdır. Bizim bayrağımızdır. Çer çocuk bayrağı görüp öpüp haz ediyorlar. İki yaşında torunum haz ediyor, öpüyor ki biz bayrak gördük. Biz görmemişiz bayrak.
Boş geldik, sizden Allah razı olsun.
Sizin isminiz ne?
Gül Hanım.
Gül Hanım.
Minirovka'danıq Gül Hanım. Geldik hocayla, torunlarımızla, hep halkıyla Allah razı olsun. Başkanımız yardım etti. Çok sağ olun. Hep bizden Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Allah razı olsun hepsinden. He.
Her, her, her şey yolunda mı?
Rahatsız. Yolunda abi. Rahatsızlık orada. Ee, şimdi rahatlaya düş geldik. Çocuklar da biz de çok rahata geldik. Allah razı olsun.
İyi yok Allah'a şükür. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden, hükümetimizden. Geldik ha de, şeyimize, vatanımıza düştük.
Savaşın ortasında kalan Ahıska Türkleri vatanlarında olmaktan dolayı duydukları memnuniyet gözlerinden okunuyordu.
Orası biraz zordu. Bundan buraya geçmek zordu. Çünkü savaş alanı aralarında kaldık. Göçmek, göçmen kuşu gibiydik. Onun için zor, zordu. Allah'a şükürler olsun. Bizler başka, Başbakan Erdoğan bize sahip çıktı. Bizi şey ettirdi, yurdumuza yaptı. Bize bakıyorlar. Allah hepsinden razı olsun.
Ne bileyim korku, e, devamlı atışlar bile, bomba Siren sesleri devamlı.
Siren sesleri.
Çok korktuk. Uçaklar, bu şey istrebitele ne derler onlar yani uçuyorlar. Raketlerin uçmaları. Orada e, hep e, Rus askerleri onlar çok kötü şeyler yapıyorlardı.
Vatanımıza kavuştuk çok şükür.
Çok teşekkür ediyoruz bizler.
Düşüncelerinizi alalım.
Yani söylediği gibi korku içerisinde uyuyorduk, korku içerisinde kalkıyorduk. Raketlerin uçması, ne bileyim patlamalar, duyuluyordu sesler.
patlamalar,
Geçiyordu önümüzden yani kapının önünden.
Ümitsizlik falan yaşadınız mı yani? Yani ne olacağız, kurtulabilecek miyiz gibi?
Yani Tabii ki yaşadık tabii ki de korkuyorduk sonuçta. Çocuklar küçük, onlar için de korkuyorduk. Allah razı olsun, sağ olun getirdiğiniz için.
Sağ olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizi.
Adım Elmira.
Siz anlatın duygularınızı.
E, duygularımızı. Yani Türkiye'ye geldiğimiz için çok mutluyuz. Aslında çok daha önce gelişimiz gerekirdi. Çünkü bura bizim vatanımız, toprağımız.
Onda durumlar çok kötü başlandı. Ona sebep kalktık geldik. Şehirde çok atışmalar başladılar. Beş tane e, üniversite okuyan çocuklarımız bir ay kaldı ateşin altında yattılar.